Hem peygamber hem kral. Hazreti Davud. Hazreti Musa'nın vefatından yıllar sonra İsrailoğulları yine isyan etmişlerdi. Hazreti Musa'nın Allah'tan getirdiği dini terk etmeye başlamışlardı. Musa peygamberden sonra İsrailoğullarına birçok peygamber Allah tarafından gönderilmişti ve bu peygamberler insanları Tevrat'ın emirlerine ve yasaklarına uymaya çağırmışlardı. İsrailoğullarının idaresi Yuşa'ya kalmış ve onları çölden çıkararak dedelerinin ülkesine yerleştirmişti. Fakat zaman geçtikçe İsrailoğulları Tevrat'ın emirlerini değiştirerek peygamberlerini dinlememeye başladılar. Allah da Filistin çevresine yerleşmiş bulunan Amalika kavmi hükümdarı Calut'u onlara bela olarak gönderdi. Calut, İsrailoğullarını vatanlarından sürüp çıkarmıştı. Zengin ama zalim bir hükümdardı. Daha sonra İsrailoğullarının başına Talut isimli bir hükümdar gelerek memleket işlerini ve orduyu düzene koymuş, Calut'un üzerine yürümüştü. Talut'un ordusunda Davud adında bir genç de vardı. Soy bakımından Yakup peygamberin Yehuda adlı oğluna dayanan Davud, Kudüs'te İsa Yasa'nın sekizinci oğlu olarak doğmuştu. Davud küçüklüğünden beri sapan atmakta başarılıydı. Attığı sapan taşları mutlaka hedefine isabet ederdi. Nitekim attığı taşla karşılarındaki ordunun kumandanı Calut'u öldürmüştü. Allah'ın izniyle onları hemen hezimete uğrattılar. Davud da Calut'u öldürdü. Allah ona mülk ve hikmet verdi. Dilemekte olduğu şeylerden de ona öğretti. Calut'un öldürülmesiyle Amalikalılar bozguna uğramış ve darmadağın olmuşlardı. Bu olaydan sonra Davud herkes tarafından tanınmış, sevgi ve saygı görmeye başlamıştı. Talut'un ölümünden sonra da İsrailoğullarının hükümdarı olmuştu. Bir müddet sonra Allah kendisine peygamberlik vazifesi ve Zebur adlı kitabı verdi. Zebur, dört büyük kitaptan birisi olup yüz elli sureden, nasihatler ve vaazlardan oluşuyordu. Tevrat'tan sonra gönderilmişti. Davud peygamber insanları Allah'ın dinine davet ediyor ve herkese adaletle davranıyordu. Allah, Davud peygambere çok özel yetenekler vermişti. Çok güzel bir sesi vardı. Kendisine indirilen Zebur'u okumaya başlayınca dağlar ve kuşlar onu dinlemek üzere etrafında toplanırdı. Yüce kitabımız Kur'an'da da bu durum şu ayetlerle bizlere bildirilmiştir.
Davud'a dağları ve kuşları boyun eğdirdik. Onunla beraber tesbih ediyorlardı. Biz bunları yaparız. Ona sizi savaşın şiddetinden korumak için zırh yapmayı öğretmiştik. Ama siz şükrediyor musunuz ki? Her taraftan gelen kuşlar da ona icabet ederler. Hepsi onun namesine katılırlardı. Onun mülkünü kuvvetlendirmiştik. Kendisine hikmet ve güzel konuşma kabiliyeti vermiştik. Bir gün Hazreti Davud ibadetle meşgulken iki kişi yanına gelerek sorunlarını çözmelerini istemişti. Kur'an'da anlatıldığına göre bunlar iki kardeştiler. Birisinin doksan dokuz koyunu, ötekinin bir koyunu vardı. Böyleyken doksan dokuz koyunu olan öteki kardeşinin tek koyununu istemişti ve aralarında tartışma çıkmıştı. Bu durumu çözmeleri için Davud peygamberin yanına gelmişlerdi. Bu olay Kur'an'da şöyle anlatılmıştı. Davud'un yanına gelmişlerdi de onlardan korkmuştu. Korkma dediler. Biz iki davacıyız. Birimiz ötekinin hakkına saldırdı. Şimdi sen aramızda hak ile hükmet. Zulmetme. Bizi yolun ortasına adalete götür. Hazreti Davud, davacı olanlardan birini dinlemiş, ötekini dinlemeden hükmünü vermişti. Bunu da Allah'ın kendisini imtihanı sanmıştı. Ancak bu yaptığı hareket sebebiyle Allah'tan af dileyip secdeye kapanarak tövbe etmişti. Allah onu affettiğini bildirerek şu vahyi indirmişti. Ey Davud! Biz seni yeryüzünde senden öncekilerin yerine hükümdar yaptık. İnsanlar arasında adaletle hükmet, keyfine uyma. Sonra seni Allah yolundan saptırır. Allah'ın yolundan sapanlara, Allah'ın hesap gününü unuttuklarından dolayı çetin bir azap vardır. Davud peygamberin en büyük mucizelerinden biri de demiri ısıtmadan, dövmeden hamur gibi yumuşatıp istediği şekli vermesiydi. Demirden zırh yaparak elinin emeğiyle geçinir, devlet hazinesinden bir şey almazdı. Yırtıcı hayvanlar dahi Hazreti Davud'un huzuruna gelip ona tam bir bağlılıkla hizmet ederlerdi. Davud peygamber gündüzü oruçla, geceyi namaz kılarak ibadetle geçirirdi. Gecenin ancak üçte bir kısmında uyurdu. Bir gün oruç tutar, öbür gün tutmazdı. Çok önemli bir durum olmadığı sürece başka işlerle meşgul olmazdı.
Yüce kitabımızda bu konu şu ayetle bildirilmiştir. Davud'u o kuvvet sahibi zatı hatırla. O hep Allah'a yönelirdi. Peygamber Efendimiz de Davud peygamberin ibadeti konusunda şöyle buyurmuştur. Allah'ın en çok sevdiği oruç, Davud'un orucudur. Ki o bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Allah'ın en çok sevdiği namaz da Davud aleyhisselamın namazıdır ki, gecenin ilk yarısında uyur, üçte birini ibadetle geçirir, geriye kalan altıda birinde de yine uyurdu. Hazreti Davud hem hükümdar hem de peygamberdi. Bir nimet olarak bu iki özellik ona verilmişti. İsrailoğulları Hazreti Davud zamanında en parlak dönemlerini yaşamışlardı. Davud aleyhisselam Kudüs'ü fethetmiş ve başkent yapmıştı. O, İsrailoğullarını kırk yıl yönetmiş ve sonunda Rabbine kavuşmuştu. Hazreti Davud'un yerine oğlu Hazreti Süleyman geçmiş ve ona da peygamberlik verilmişti. Kuşların, cinlerin ve insanların sultanı Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman, Davud peygamberin oğluydu. Onun ölümünden sonra on üç yaşında İsrailoğullarının başına geçmiş ve kendisine peygamberlik de verilmişti. Babası gibi hem peygamberlik hem de hükümdarlık görevini bir arada yapmıştı. Daha babasının sağlığında çocuk yaşlardayken doğru kararlar verebilecek olgunluğa sahipti. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi seksen dördüncü ayette Hazreti Süleyman'a peygamberlik verildiği bildirilmektedir. Biz ona İshak'ı ve Yakup'u armağan ettik. Hepsini hidayete erdirdik. Daha önce Nuh'u da hidayete erdirmiştik. Zürriyetinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u da. İyilik yapanları işte böyle mükafatlandırırız. Süleyman peygamber, Ya Rab, bana hiçbir kimsede bulunmayan bir kudret ve devlet ihsan eyle, diye dua etmişti. Duası kabul edilmiş, cinlerin, rüzgarın ve hayvanların da insanlar gibi Süleyman peygambere itaat etmeleri emredilmişti. Babası Davud kuşların dilini anlarken Süleyman peygamber onlarla konuşuyordu. Onun saltanatı o kadar genişlemişti ki sadece insanları değil, diğer canlıları da kuşatır olmuştu.
Kendisine İsmi Azam duası, bütün yaratılmışların dili ve cinlerin sırları öğretilmişti. Peygamberlikle birlikte verilen ilim, hikmet ve sultanlık yetkisini insanları doğru yola kavuşturmak için kullanmıştı. İnsanlar arasında adaleti gözetmiş ve onlara şefkatle yaklaşmıştı. Şehirlerin kurulması, yeryüzünün imar edilmesi, yeşillendirilmesi, fen ve sanatta ilerlemesi için emrindekilerin her birine iş taksimi yapmıştı. Yolların yapılması, taşların yontulup kazılması, demircilik ve derin sularda dalgıçlık yapmak gibi işleri cinlere vermişti. Çiftçilik, çobanlık, ticaret, sanat gibi işleri de insanlara paylaştırdı. Hayvanları da nöbet tutma, yük taşıyıp çekme işlerinde görevlendirdi. İnsanlardan, cinlerden ve hayvanlardan büyük bir ordu kurdu. Hepsi Süleyman peygamberin emrine itaat ettiler. Kudüs'te büyük bir saray yapmaya başlamış, bu sarayı on üç senede tamamlamıştı. Bu sarayın yapılışında insanlardan ve cinlerden birçoğu Süleyman peygamberin emrinde çalışmışlardı. Hazreti Süleyman, cinlerden ve insanlardan oluşan ordusu ile kurduğu hakimiyeti muhteşem bir saraydan yönetiyordu. Ve bu saray döneminin en ileri tekniği kullanılarak yapılmıştı. Sarayda göz alıcı sanat eserleri ve görenleri hayran bırakan değerli eşyalar vardı. Hazreti Süleyman, kuşların ve cinlerin görevli olduğu ordusunu sık sık denetlerdi. Böyle bir denetim sırasında Hüdhüd kuşunun yerinde olmadığını görmüştü. Farklı ülkeleri dolaşıp haber getiren bu kuşun neden gelmediğini komutanlar da bilmiyordu. Kanat seslerinin duyulmasıyla herkes rahatlamıştı. Belli ki Hüdhüd kuşu çok uzak yerlerden geliyordu. Hüdhüd, Sebe ülkesine gitmiş, Süleyman peygambere bu ülkeden haberler getirmişti. Bu olay Kur'an'da şöyle anlatılmaktadır. Senin kuşatamadığın, öğrenemediğin şeyi ben kuşattım ve sana Saba'dan doğruluğu kesin bir haber getirdim. Gerçekten ben onlara hükmetmekte olan bir kadın buldum ki ona her şeyden bolca verilmiştir ve büyük bir tahtı var. Onu ve kavmini Allah'ı bırakıp da güneşe secde ederlerken buldum. Şeytan onlara yaptıklarını süslemiştir. Böylece onları doğru yoldan alıkoymuştur. Bundan dolayı onlar hidayet bulmuyorlar.
Bunun üzerine Hazreti Süleyman, Allah'a değil de güneşe secde eden Sebe halkını imana davet etmek için onlara Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayan bir mektup göndermişti. Gerçek şu ki, bu mektup Süleyman'dan gelmektedir ve şüphesiz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. İçinde de bana karşı büyüklük göstermeyin ve bana Müslümanlar olarak gelin diye yazılmaktadır. Neml Suresi otuz otuz bir. Sebe Melikesi, Hazreti Süleyman'ın bu mektubu karşısında çok şaşırmıştı. Kendisini bozguna uğratacağından emin olduğu bu hükümdarı, kararından vazgeçirmek için ona hediyeler göndermek yolunu seçmişti. Ama Hazreti Süleyman, Sebe Melikesi Belkıs'ın hediyelerini geri çevirmişti. Gelen elçilere Hazreti Süleyman'ın cevabı şu şekilde olmuştu. Sizler bana mal ile yardımda mı bulunmak istiyorsunuz? Allah'ın bana verdiği, size verdiğinden daha hayırlıdır. Hayır, siz hediyenizle sevinip övünebilirsiniz, dedi. Sen onlara dön, biz onlara öyle ordularla geliriz ki onların karşı koymaları mümkün değil ve biz onları oradan horlanmış, aşağılanmış ve küçük düşürülmüşler olarak sürüp çıkarırız. Elçileri geri dönüp Belkıs'a olanları anlatmışlardı. Süleyman peygamberin kararlı olduğunu görünce kıymetli hediyelerini geri çeviren Süleyman'ı yakından tanımak için yol hazırlıklarına başlamıştı. Yola çıkmadan önce kıymetli tahtını güvenilir bir yere saklamıştı. Filistin ile Sebe ülkesinin arası aylarca süren yol demekti. Ama Süleyman, Belkıs'a gerçekleri daha kolay kavratabilmek için bir mucize göstermek istiyordu. O yüzden Belkıs daha yoldayken Süleyman'ın veziri tahtı getirmiş ve üzerinde Belkıs tanıyamasın diye bazı değişiklikler yapılmıştı. Sebe Melikesi Belkıs, Hazreti Süleyman'ın sarayına gittiğinde o güne kadar hiç görmediği büyük bir zenginlikle karşılaşmıştı. Kristal camlardan yapılmış köşkün içinde Belkıs'ın tahtı gizlenmişti. Bu tahtın kendisine ait olduğu söylendi. Ona, köşke gir denildi. Onu görünce derin bir su sandı ve eteğini çekerek ayaklarını açtı. Süleyman dedi ki, gerçekte bu, saydam camdan olma düzeltilmiş bir köşk zemindir. Dedi ki, Rabbim, gerçekten ben kendime zulmettim. Artık ben Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Neml Suresi kırk dört. Belkıs, Hazreti Süleyman'ın peygamber olduğuna iman etmişti. Süleyman, Belkıs'a evlenme teklifi yapmış ve Belkıs da bu teklifi kabul etmişti.
Belkıs iyi bir yönetici olduğu için Hazreti Süleyman, Belkıs'ın Sebe ülkesini yönetmeye devam etmesini istemişti. Rüzgarlar Süleyman'ın emri altında olduğu için de kısa bir sürede bu ülkeye gidip gelebiliyordu. Her ikisi de ülkelerini idare etmeye devam etmişlerdi. Hazreti Süleyman, babası Hazreti Davud zamanında Kudüs'te yapılmaya başlanan ve yarım kalan mescidi yaptırmaya başlamıştı. Emrinde bulunan cinler, ustalar, işçiler sarayın tamamlanmasıyla meşguldüler. Mescidin yapımı uzun yıllar sürdü. İşlerin aksamaması için Hazreti Süleyman sürekli işçileri denetliyordu. kırk yıl hükümdarlık yapmış, oldukça yaşlanmıştı ve bedeni eski gücünü kaybetmişti. Asasına yani bastonuna dayanıp uzaktan işçilerin çalışmalarını izlemeye başladı. Bu sırada ömrü bitip eceli gelmişti. Süleyman peygamber asasına dayandığı halde ayakta vefat etmiş, uzun bir müddet öylece kalmıştı. Çalışanlar işlerine devam ediyor, halk da oraya gelip gidiyordu. Süleyman'ı uzakta ayakta durur vaziyette görüyorlardı ama hiç kimse yanına yaklaşmıyordu. Mescidin yapılmasını tamamlamışlardı. Bu mescidin adı Mescid-i Aksa'ydı. Asasının yere değen kısmını güve kurdu yiyip asa kırılınca cesedi yere yıkıldı. Bu olaya şahit olan insanlar ve cinler hemen koştular. Bir de gördüler ki Hazreti Süleyman çoktan vefat etmiş. Bunun üzerine cinler kendi aralarında, eğer biz olacakları, görünmeyen gizli şeyleri bilmiş olsaydık, Hazreti Süleyman'ın öldüğünden haberimiz olurdu. Allah kimseye geleceği bilme yeteneğini vermemiştir diye konuşmaya başlamışlardı. Böylece Yüce Allah, Hazreti Süleyman'ın vefatı ile onlara gereken dersi de vermiş oluyordu. Aşılmaz seti yapan peygamber Hazreti Zülkarneyn. Zülkarneyn, Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundandı. Zülkarneyn peygamberi Allah, yeryüzündeki insanlara emir ve yasaklarını anlatmakla görevlendirmişti. Zülkarneyn güçlü ve merhametliydi. Allah'ın ona verdiği bilgi sayesinde kimsenin başaramayacağı işleri kolaylıkla başarabiliyordu.
Zülkarneyn, üstün yeteneklere, geniş kudret ve imkanlara sahip bilgili bir peygamberdi. Zalimleri cezalandıran, ahiret gününe kesin bir şekilde iman eden, iyi ahlaklı, dindar toplumları koruyan bir kişiydi. Allah, Zülkarneyn'in emrine bulutları beyaz ve siyah olmak üzere iki sancağı vermişti. Geceleri beyaz sancağı açınca ortalık aydınlanırdı. Gündüz savaşırken siyah sancağı açarsa kendi tarafı aydınlık olur, düşman askeri karanlıkta kalırdı. Böylece düşmanı kısa zamanda yenerdi. Her sefere çıkışında önü aydınlık, arkası karanlık olurdu. Çok geçmeden memleketi genişlemiş, devleti de güçlenmişti. Allah'ın emir ve yasaklarını bütün dünyaya yaymaya çalıştı. Teyzesinin oğlu Hızır aleyhisselamı kendisine vezir, ordusuna kumandan olarak seçmişti. Allah'ın emriyle ordusu ilk önce batıya yürüdü. Güneşin battığı yere vardı. Gittiği yerlerdeki insanları Allah'ın varlığına ve birliğine davet etti. İnsanlara iyiliklerde bulundu. İnanmayanlarla da savaştı. Batıda yerleşilmiş yerlerin sonuna varıldığında artık karalar bitmiş, denizler başlamıştı. Bu defa doğuya yürüyerek güneşin doğduğu yere varmıştı. Buraya ulaştığı sırada bir toplulukla karşılaştı. Bu topluluğun kendine göre bir yaşam tarzı vardı. Vahşi hayvan derisinden elbise giyen, denizin dışarı attığı balık cinsinden şeyleri yiyerek geçinen bu insanları Zülkarneyn hak dine davet etti. Bunlardan bir kısmı iman ederken bir kısmı ise iman etmekten yüz çevirdi. Zülkarneyn, inanmayanların üzerine yürüyerek onları karanlıkta bırakmıştı. Onlar karanlıkta ne yapacaklarını bilememiş ve sonunda pişman olup Allah'ın varlığına, birliğine inanmışlardı. Zülkarneyn sonra yine bir yola çıktı. Nihayet iki dağ arasına ulaştığında hiç söz anlamayan bir milletle karşılaşmıştı. Bu topluluk ona Yecüc ve Mecüc adında bu ülkede bozgunculuk yapan, mallarını yağmalayıp onlara saldıran ve eziyet eden kişilerden söz ettiler. Bu bozguncu millet Himalaya dağlarının arka taraflarında yaşamaktaydı. Girdikleri yerde adeta taş üzerinde taş, omuz üzerinde baş bırakmıyorlardı. Bu topluluk Zülkarneyn'e, "Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana vergi vermeyi teklif ediyoruz. Ne dersin?" diye teklifte bulunmuşlardı.
O da, Rabbimin bana verdiği imkanlar sizin vereceğinizden daha hayırlıdır. Siz bana beden gücüyle yardımcı olun da sizinle onlar arasında sağlam bir set yapayım, demişti. Ve onlardan demir kütleleri istemişti. Zülkarneyn iki dağın arasını demir kütleleriyle doldurtup dağlarla aynı seviyeye getirince, bir ateş yakın ve alevler yükselince ateşi körükleyin, dedi. Tam onu bir ateş haline getirince, bana erimiş bakır getirin de üzerine dökeyim, dedi. Bu işlemin ardından set yapılmış oldu. Yecüc ve Mecüc'ün artık ne seddi aşmaya ne de onda bir delik açmaya güçleri yetmedi. Zülkarneyn, bu Rabbimden bir rahmettir, bir lütuftur. Rabbimin tayin ettiği vakit gelince bunu yerle bir eder. Rabbimin sözü mutlaka gerçekleşir, dedi. Böylece Zülkarneyn insanları büyük bir dertten kurtarmış oldu. Zülkarneyn dünya malına önem vermez, elinin emeği, alnının teriyle geçinirdi. Bunun için zenbil, sazdan örülmüş, içine öteberi konulan ağzı geniş kap örer, kendine, çoluk çocuğuna bu paradan harcar, artınını fakirlere sadak olarak verirdi. Allah'ın yardımıyla doğu, batı ve kuzeydeki bütün ülkeleri fethedip Allah'ın emir ve yasaklarını yayma görevini tamamladıktan sonra askerine izin verdi. Kendisi Medine ile Şam arasında Dumetül Cendel denilen yerde insanlardan ayrılmıştı. Yalnız Allah'a ibadetle meşgul oldu. Vefat ettiğinde Mekke'ye veya Mekke yakınlarındaki Tehame dağlarında bir yere defnedildi.